164. Ayet. Sümme zekere Teala el müminin. Sonra Yüce Allah müminlere zikretti Müslümanları bil minnetil uzma aleyhim. Yani onlara büyük bir minnet yapmak. Yani onlar üzerine büyük bir minnet yapmış. Onunla zikretti. Sümme zekere Teala el müminin. Yüce Allah müminleri zikretti. Bil minnetil uzma aleyhim. Onlara büyük minnet yaparak o da neyle? Bi ba'seti hatemil murselin. Yani o Hatemül Murselin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderilmesiyle müminlere büyük bir minnet, büyük bir nimet verdiğini ne yapıyor? Yüce Allah onu anlatıyor. Minnet demek yani o nimet demektir yani. Yani zekere Teala müminin bil minnetil uzma, onlara büyük bir minnet, büyük bir nimet verdi aleyhim bi ba'seti göndermekle Hatemül Murselin, o son peygamber. Fekale subhanallahu teala lekad mennallahu alel müminin. Yüce Allah Müslümanlara büyük nimet verdi. İz illettir. İz çünkü ba'se fihim, onlar içerisinde gönderdi Resulen. İz gönderdi fihim onlara Resulen, o Resul de min enfusihim. Bizzat kendilerinden. Tabi ilk önce Peygamber Efendimizin gönderildiği, yaşadığı bölge Araplar olduğu için onlardan peygamber gönderildi. Vallahu lekad en'amallah, lekad burada gizli bir şey vardır. Bir kasem vardır. Lekad denildi mi? Yani vallahi lekad. Vallahi lekad. Yani yemin olsun ki Allah'a lekad en'amallahu, Yüce Allah nimet verdi alel müminin, Müslümanlara hine ersele ileyhim, hine o vakit ki ersele gönderdi ileyhim onlara Resulen Arabiyyen min cinsihim. Resul, peygamber Arabi onların cinsinden, arifu emrehu ve değil mi? Onun emrini biliyorlar ve haberu şe'nehu, yani onun durumundan haberdar ile diler yani. Tabi ve hasse Teala el müminine bizikri. Niye Müslümanları zikretti? Halbuki Peygamber Efendimiz bütün kainata yaratıldı. Bütün insanlara yaratıldı. Çünkü müminlerin kastedilmesinin sebebi müminler onunla menfaat görüyorlar. Kimler görmüyor? O kafirler falan görmüyorlar değil mi? Ve hasse Teala el müminine bizikri. Yüce Allah Müslümanları has kıldı biz zikri zikretmekle. Ve in kana rahmeten lil alemin. Her ne kadar alemlere rahmet olarak gönderilmiş.
لِأَنَّهُمْ çünkü o şeyler, o Müslümanlar humul muntefi'ûne bi ba'setihi. Peygamber Efendimizin peygamberliğiyle Müslümanlar menfaat görmüş, onları has kıldı Yüce Allah. Yetli o peygamber okuyor aleyhim onlara ayatihi, Yüce Allah'ın ayetlerini okuyor. Ey yekra'u aleyhim onlara okuyor el vahyel münzele, ona nazil olunan vahyi okuyor. Ve yüzekkihim onları ne yapıyor? Onları temizliyor günahlardan, kötü amellerden. Ey yutahhiruhum onları temizliyor. Mine zunubi günahlardan ve densil a'mali kötü amellerden. Ve yuallimuhum onlara öğretiyor el kitab vel hikmete. Kitap ve hikmeti onlara öğretiyor. Ey yuallimuhumul Kur'anel mecid o mecid olan Kur'an'ı öğretiyor ve sünnetel mutahharete hikmetten murat o sünnet-i mutahharedir. O temizlenmiş sünnet onlara Kur'an ve sünnet onlara öğretiyor. Ve in kânu min qablu her ne kadar ondan önce, o gelmeden önce, ona vahiy gelmeden önce o Araplar, o insanlar, insan alemi lefi dalal mübin açık bir dalalet içerisindeydiler. Ey ve kad kanu kable ba'setihi Peygamber Efendimizin bahsetinden önce, peygamberliğinden önce idiler. Fi dalalin zahirin, zahir bir dalaletteydiler. Ne oldu? İn muhakkak kanu idiler. Yani min qablu lefi dalal mübin. Ve kad kanu kable ba'setihi fi dalalin zahirin. Peki ne olundular? Fenukilu, nakil olundular. Minez zulümati, karanlıktan ilen nuri, aydınlığa ve saru oldular efdalel ümemi. Ümmetlerin en afdali. Çünkü ayet-i kerimelerde geçiyor. Kuntum hayre ümmetin uhricet değil mi? Ayet-i kerime var. Yani ümmetlerin en hayırlısı Peygamber Efendimizin ümmetidir. Ev lemma esabetkum musibetun, yani bu teselli veriyor Müslümanlara. Yani lemma esabetkum musibetun, size bir musibet isabet etti Uhud'de. Yani 70 kişi şehit oldu. Fakat kad esabtum misleyha, siz Bedir'de iki misliyle onlara isabet ettiniz. Yani onları musibetlendirdiniz. Yani size gelen mahzun olmayın. Bununla teselli olun.
Ev hine esabetkum, yani o hin ki size isabet etti eyyühel müminun karisetun, yani bir musibet yevme Bedrin fekutile minkum yevme Uhud'un, pardon yevme Uhud'un fekutile minkum, sizden öldürüldü seb'une 70 kişi. Kad esabtum misleyha, siz iki misliyle onlara isabet ettiniz. Onları cezalandırdınız. Ey fi Bedrin, Bedir'de haysu kateltum seb'ine, 70 kişiyi öldürmüştünüz ve esertum seb'ine, 70 kişiyi de esir almıştınız. Fakat bütün bunlara rağmen siz önceki zaferi kazanmıştınız. Bu zaferde üzüntü içerisinde olup bir de şöyle diyorsunuz. Enne haza, bu nereden geldi? Aslında siz bir nevi Allah'ı suçluyorsunuz. Allah'ın vaadini suçluyorsunuz. Fakat bence diyor müfessir, enne haza, kendinizi suçlamanız gerekir. Bu nereden geldi? Bu sizden geldi. Siz o okçular o bölgeyi terk etti. Peygamber Efendimizin sözünü dinlemedi. Oradan geldi. Allah'tan gelmedi. Allah'ın nasrı daimidir. Kultum dediniz enne haza. Ey min eyne hazel bela. Bu bela nereden geldi? Ve min eyne caetnel hezimetu. Bu mağlubiyet nereden bize geldi? Ve kad vu'idna bin nesri. Biz nasırla vaat edilmiştik. Yani yardımla Allah tarafından vaat edilmiştik. Ve mevdi'u takri, aslında kınama yeri kavluhum enne hazadır. Ma ennehum, yani onlar bununla kınama getiriyorlar ama gerçekte ma ennehum sebebün nekseti vel hezimeti. Zaten enne haza, yani bu nereden geldi? Bu düşüş ve mağlubiyetin sebebi oydu. O nereden geldi? Allah-u Teala beyan ediyor. Kul, söyle, huve min indi enfusikum. Sizin nefsiniz tarafından geldi. Allah'tan gelmedi. Ey kul lehum, onlara söyle ya Muhammed, enne sebebel musibeti minkum entum. Bizzat sizden, entum bu da tekittir. Yani bizzat kendinizden, başka kimseden bir suç aramayın, bir vaada muhalif gibi bir şey anlamayın yani. Vaad, Allah'ın vaadi ne zaman sizinledir? Onun emri ve Resulünün emrine itaat ettiğiniz süre içerisinde. Bir gün de öyledir, yarın da öyledir. Önceki zamanlar da öyleydiler. Bütün İslam orduları, bütün İslam muharebeleri, İslam muvaffakiyetleri hep Allah'ın emirlerine ne kadar mutabık olsaydılar o Müslümanlar, o zafere Allah'ın vaadına mutabık kalırlardı, muvafık olurlardı. Ama ne zaman ki bugünkü olduğu gibi Müslümanlar ne yapmışlar?
İslamiyet'i bırakmışlar. Yani biz Allah'ın için bize yardım etmiyor. Dünyanın her tarafında Müslümanlar ne eziliyor, mağlup oluyor, perişan oluyor. Demek ki ne yapmamız gerekir? Bir kötülük geldi mi bize, biz evvela kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Biz evvela bilmemiz gerekir ki bu nefsimizden kaynaklanmış bir mağlubiyettir. Yoksa Yüce Mevla Müslümanların velisidir, nasırıdır, her zaman öyledir. Kul lehum ya Muhammed, onlara söyle ey Habibim, enne sebebel musibeti minkum entum sizden bimasiyetikum emre Resulü, Resulün emrine masiyet etmekle ve hirsikum alel ganimeti, ganimete hırslı olmanızdan kaynaklandı. İnne Allahe muhakkak Yüce Allah ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir. Yef'alu ma yeşâ'u, dilediğini yapar. La muakkibe li hükmihi. Kimse hükmünü engelleyemez. Ve la radde li kadaihi. Kimse Allah'ın kazasını reddedemez. Ve ma esabekum yevmel tekal cem'ani fe biiznillahi. Ve ma o şey ki esabekum size isabet etti o mağlubiyet. Yevmel tekal cem'ani o ki cemiyet karşılaştıkları gün o Müslüman ve müşrikler Uhud'da o fe biiznillahi Allah'ın izniyle olmuştur. Allah'ın izni iradesi olmadan hiçbir şey olamaz. Ey ve ma esabekum yevme Uhud, size isabet eden Uhud günü yevmel tekal cem'el müslimin ve cem'el müşrikin, Müslüman ve müşriklerin cem'i karşılaştıkları gün fe bi kadaillahi ve kaderihi, Allah'ın kaza ve kaderiyle olmuştur. Ve bi iradetihil ezeliyeti, ezeli iradesiyle olmuştur. Ve takdirihil hakim, o hakim olan, hikmetli olan takdiriyle olmuştur. Liyetemeyyezel müminûne anil münafıkîn, Müslüman ve münafıkları birbirlerine ayırt etsin. Aslında Allah biliyor, münafıkları biliyor. Onları deşifre etmek, yani Müslüman onları tanımaları için. وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ, Allah müminleri bilmek için. Allah zaten müminleri biliyor münafıklardan. Onu Müslümanların gözünde göstermek için. لِيَعْلَمَ ehl iman, لِيَعْلَمَ ehl iman, ehli imanı bilsin. اَلَّذ۪ينَ saberu, o sabir olanlar ve sebetu, sabit olanlar ve lem yetezelzelu, böyle kaçmayanlar, geri dönmeyenler, depreme uğramayanlar yani kalplerinde. Bütün ya'leme derken haşa Allah bilmiyordu, bunlar bildi falan anlamı çıkmasın. Ya'lemu demek yani Allah biliyor, o bilgiyi size bir şekilde şey yapmak, onu Görmek, yani eserini görmek veya onu size göstermek. Ve liya'lemellezine nafakû, münafıkları bilmek için Allah. Ve kîle lehum, o münafıklara şu deniliyordu. Teala gelin, katilu fi sebilillahi. Allah yolunda savaşın ya da udfa'u, ya da savaşmıyorsanız sizin çoğunluğunuz bari bir karanlık bir, yani udfa'u şöyle defe, yani şimdi mesela savaş meydanında askerler çok göründüğü zaman o bir teselli oluyor. Yani karşı tarafı korkutuyor. Yani onunla şeyinizi yapmanız. Yani o en azından kafire karşı çok görünmeniz. İki şey söyledi. Gel yan Allah yolunda savaşın ya da görünün savaşmıyorsanız bari düşmanlar bizi çok görsünler. El vel ya'lem ehl nifak, ehl nifak vel ya'lem ehl nifak ki Abdullah bin Übey bin Selul bu münafıkların başıydı. Ve ashabihi arkadaşları ellezine o kimseler ki enhazelu yevme Uhud. Yani geri çekildiler Uhud günü an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'den ve raca'u döndüler ve kanu nahven min selâsimiyeti raculun. Bunlar yaklaşık 300 kişiydiler. Fekâlehum el müminun, Müslümanlar onlara dediler Teala gelin katilül müşriki, müşriklere savaşın. Mana bizimle beraber. Evudfa'u ya da defedin bi kesretikum sevadena. Yani çok olmanızla neyi defedin? Sevadena, bizim karanlığımız, yani bizim sayımızı, bizim görünüşümüzü o şekilde bizi defedin. Yani savaşmıyorsanız görünün orada, onunla bari onlar korksun ve bir şekilde geri çekilsinler. Kalu dediler, lev na'lemu qitalen letteba'nakum. Allah Allah. Eğer biz bilsek savaş vardır, biz size tabi oluruz. Savaş mavaş yok diyorlar. Ya diyor gelin savaşın. Hayır savaş mavaş yok. Öyle konuşursunuz, şey yaparsınız, giderler falan. Ve kâle münafıkûne, münafıklar şöyle dediler. Lev na'lemu, eğer bilsek ennekum tulqûne harben, siz savaşla karşılaşıyorsunuz. Lekâbelna ma'akum, sizinle beraber onlarla mukabele yaparız. Velakin la nezunnu en yekûne kitalun. Zannetmiyoruz savaş olsun. Hum lil küfri yevmeyzin, onlar küfre yevmeyzin o gün ekrab minhul imani. İmana daha da yakın kendilerini gösterdiler. Şimdi zaten kalplerinde kafir idiler ama ağızlarıyla Müslüman idiler. O gün kendilerini koruyamadılar. Ağzıyla da küfürlerini dışarıya çıkarıyordular. Yani hum lil küfri Onlar küfre yevmeyzi o gün akrabu minhum lil imani. Bi izharihim hadal kavle, bu kavli zahir ediyordular. Saru oldular akrab ilel küfri, küfre daha yakın idiler minhum ilel imani imana. Ve yekulune diyordular bi efvahihim ağızlarıyla ma leyse fi kulubihim kalplerinde var olmayan ağızlarıyla iman açıklıyordular ama o iman ki kalplerinde yok idi. Yekulune diyordular bi efvahihim ağızlarıyla ma o şey ki leyse fi kulubihim kalplerinde yoktu. Ey yazharune hilafe ma yadmarunehu. Zahir ediyordular hilafe ma hilafe o şey ki yadmarune gizliyordular. Vallahu yüce Allah a'lemu daha iyi biliyor bima yektumun. Onların sakladıkları, kalplerinde sakladıkları Allah daha iyi biliyor. Ey bima yukhfunehu gizledikleri minen nifak ve şirki, nifak ve şirkten.